Türkiye'de birbirinden çeşitli mutfaklar bulunuyor. Bu mutfaklarda hazırlanan ve belki de en çok sevilen tarif ise hiç kuşkusuz kebaplar olabilir. FRT TV olarak kebap yapımının püf noktalarını Ökkeş Usta'dan aldık.
Ustam, tanıyabilir miyiz?
Ben Ökkeş Usta.
Merhabalar Ökkeş Ustam. Kebap ustasısınız.
Evet.
Bu işin inceliklerini, ayrıntılarını bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle karkas et kullanılır. Eti kendimiz işliyoruz burada. Tamamen zırh kıymasıdır. Burada tavada küvette göründüğü gibi. Öyle işliyoruz. Ciğerlerimiz kuzu ciğeri. Çöp şişlerimiz kuru çöp şiş.
Bu
Kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz burada.
ızgaradan önce ne gibi işlemlerden geçiyor etler?
Tabii terbiyeleniyor. El kıyması olarak zırhta çekiyoruz. Kesinlikle makine kıyması kullanmıyoruz bunlara. Tamamıyla sıfır sinir olarak bu hale getiriyoruz. Kanatlarımız günlük geliyor zaten. Ciğerlerimiz kuzu ciğeri dediğim gibi. Tam Çukurova işi. Bu şekil. Terlete terlete pişiriyoruz.
Ustam, bunların sunumları da önemli değil mi?
Tabii ki sunum önemli, lezzet önemli. Göze hitap etmesi önemli. Sonuçta burada ateşin başında bir yemek veriyoruz. İnsanlar bunu biliyor fakat bu hizmeti sunmak için bunu halkımıza algı olarak oluşturması gerekiyor. Eğer o algıyı yaratmazsak o memnuniyeti, tabii ki insanlar memnun kalmazlar. Hep soru işareti kalır. Biz de bu soru işaretini kaldırmak için tamamıyla kaliteden ödün vermiyoruz. Kaliteden ödün verdiğimiz zaman bir işe yaramıyor. Yani emeğimiz de boşa gidiyor. İnsanlar bu para veriyor. Yemek yeme kültürü oturdu zaten Türkiye'de genel olarak.
Ustam, her etten kebap olmaz değil mi?
Hayır.
Yani
Kesinlikle her etten kebap olmaz. Kebap ya aynı kuzudan olacak, aynı kuzunun tamamıyla bütün etinden olacak ya da kaburgadan olacak. Onun dışında alışılagelmişin dışında bir lezzet olmaz zaten.
teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bu ciğerimiz,
Çekmeye devam et.
köz domatesimiz.
Sunumumuz şöyle kısa.